Vaya. Bu da gitmesin öbürü gibi. Vaya.
Bana kimsenin hakaret etmeye hakkı yok İbrahim Bey.
Ben hakaret etmem kızım.
Hakaret ediyorsunuz.
Olur mu? Sana kıymam ben.
Geçmişte olan bazı insanların dengesizliklerini yok rica et.
Ben sana kıymam. Bak bak. Ben sana kıymam.
Gel gel.
Beni koskoca İstanbul Emniyet Müdürü aklamış. Sen kim oluyorsun benim için böyle bir şey konuşuyorsun?
Tamam hadi tamam. Lütfen ne olur.
For Jennifer Lawrence. She was previously nominated in this category for Winter's Bone.
Unutulmayan 10 magazin olayı. Ünlülerin yaptığı absürtlükler ve yaşadığı ilginç şeylerle oluşan magazin gündemi birbirinden ilginç olaylara sahip olmuştur. İşte unutulmayan 10 magazin olayı. Jennifer Lawrence'ın düşüşü. 2013 Oscar törenindeki düşüşüyle geceye damga vuran güzel oyuncu Jennifer Lawrence günlerce sosyal medyada konuşulmuştu.
Jennifer Lawrence. She was previously nominated in this category for Winter's Bone.
Aslında bu hikayeyi ilginç kılan detay yıllar sonra ortaya çıktı. Elbise sponsoru olan Dior'un bu düşüş olayını tasarladığı ortaya çıktı. Düşüş oldukça inandırıcı ve doğal duruyordu. Tabii ki Jennifer Lawrence'ın ödüllü bir oyuncu olduğunu da unutmamak gerek. Ne dedin sen? Tokadı. Yıllarca dillere pelesenk olmuş bir laf olan "ne dedin sen?" işte tam olarak burada ortaya çıktı. Sevda Demirel, Hande Ataizi ve Cem Davran'ın programına Arto ile beraber konuk olmuştu. Konu bir anda Ataizi ve Demirel'in arasında kim daha namuslu tartışmasına dönünce Demirel daha fazla dayanamayıp o meşhur olacak lafını söyleyerek Hande Ataizi'ye tokatı patlattı.
Önemli. Beni hiç erkeklerle hatırlar mısınız bilmiyorum. Çünkü bence hiçbir zaman yani senin gibi da millete bilmem neremi göstermedim.
Ulan televizyonda oldun daha ne olsun be? Vallahi
En azından ben aklandım. Sen resmen yani.
karşında yaptım diyorsan.
Allah. Neredin sen? Ha? Neredin sen?
Allah.
Neredin sen? Ha? Neredin sen?
Arto ve Cem Davran Sevda Demirel'i sakinleştirmeye çalışsa da bu pek etkili olmadı. İbrahim Tatlıses ile Yıldız Tilbe kavgası. İbo Show'a katılan Yıldız Tilbe ile İbrahim Tatlıses arasında yaşanan tartışma da magazin tarihinde yerini almış olaylardan biridir. Özellikle Tatlıses'in Yıldız Tilbe'ye sarf ettiği cümleler büyük bir tartışma konusu yaratmıştı.
Hesaplaşıyoruz. Ama kırıldığımı da söylüyorum. Kırıldım. Beni dövdüler abi dediği zaman pezevenklerin elinden gittim aldım.
Kimse beni pezevenklerin elinden almadı. Beni dövdüler adamlar. Ben aslan gibi evime gittim. Tamam mı?
Bu olaydan sonra uzun bir süre küs kalan ikili yıllar sonra barışmıştı.
Ata Demirer'in büyük gafı. Beyaz Şov'a konuk olarak katılan Ata Demirer'in yayına bağlanan bir seyirciye söylediği cinsiyetçi laf çok konuşulan magazin olaylarının başında gelmektedir.
Kız arkadaşı olup olmadığını merak ediyorum.
Heh, bak ne kadar güzel damardan bir soru.
<laughs>
Ya Esra inanmıyor musun sorduğuna?
Hayır yoksa yani?
Vereceksin mi? Tövbe tövbe.
Canlı yayın sırasında yaptığı bu gaftan sonra Ata Demirer büyük bir tepki toplarken uzun bir sürede canlı yayınlara da katılamamıştır. Tostumu yedim, bekliyorum. Tribün bestelerine bile malzeme olan bu lafın sahibi ünlü manken ve oyuncu Çağla Şikel. Şikel bir defile için gittiği Antalya'da o sıralarda evli olan Şenol İpek'in telefonuna tostumu yedim bekliyorum yazan bir mesaj atınca ortalıkta birbirine girmişti. İpek'in evliliği bu olaydan sonra çatırdamaya başladı. Tuvalette aşk. Adı skandallarla anılan Helin Avşar'ın bir çorbacının tuvaletinde seviştiği iddia edilmiş, görgü tanıkları Berna Arıcı ve Sibel Gökçe içeriden gelen seslerin gerçek bir sevişme sesi olduğunu söylemişti. Helin Avşar tüm bu iddiaları reddetmiş ve bunların hayal ürünü olduğunu söylemiştir. İddiada bulunan ünlüleri ise mahkemeye vermiştir. Hande Ataizi'nin tuvalet penceresine sıkışması. Unutulmayan magazin olaylarında en çok karşımıza çıkan ünlü olan Hande Ataizi'nin kaçmaya çalıştığı tuvaletin penceresine sıkışması günlerce konuşulmuştu. Burnundan estetik operasyon geçirdiği için fotoğraflarının çekilmesini istemediğinden böyle bir yöntem izleyen Hande Ataizi tuvalet penceresine sıkışmıştı. Olayla ilgili sorulardan bunalan Ataizi bir muhabiri de şemsiyesiyle darp etmişti. Michael Jackson ve bebeği. Michael Jackson özel bir ziyaret için gittiği Berlin'de katıldığı otelin balkonundan aşağıda bekleyen hayranlarına bebeğini korkuluktan sallayarak göstermiş ve herkesi bu davranışıyla şok etmişti. Görüntülerin şok etkisi yaratması üzerine ünlü yıldız büyük bir hayran kaybına da uğramıştır. Jackson olaydan sonra hatasını anlamış, korkunç bir hata yaptım. O anın heyecanına kapıldım. Asla çocuklarımın hayatını tehlikeye atmam şeklinde bir açıklama yapmıştır. Ledger ve uyuşturucu.
Batman filminin en meşhur Joker'i olarak bilinen Heath Ledger, bir partide çekilen fotoğrafta elindeki poşette bir uyuşturucu madde tutuyor ve kullanıyordu. Amerika'da yayınlanan magazin programı Entertainment Tonight, Ledger'ın talihsiz ve ani ölümünün ardından onun uyuşturucu kullanırken görüntülendiği videoyu yayınlayacağını açıkladı. Program, Ledger'ın ölümünün ardından bu tarz bir video yayınlanmasının hem ailesine hem de anısına büyük saygısızlık olacağı yönünde geniş çevrelerce tepki alınca kararından vazgeçti. Ancak bu küçük kareyi de basına sızdırmaktan geri durmadılar. Programın iddiasına göre Ledger yanlış ilaç kullanımı nedeniyle değil, aşırı doz uyuşturucudan dolayı ölmüştü. Gigi Hadid'in uyuşturucu kullanması. Gigi Hadid 2015 yılında Victoria's Secret'ın Miami'de düzenlediği Pink Event'ta uyuşturucu çekerken görüntülenmişti. Bunun üzerine hayranları büyük şok geçirmiş ve ünlü yıldıza tepkiler büyümüştü. Hadid, uyuşturucu kullandığı iddialarını yalanladı. Görüntülerde bir yanlış anlaşılma olduğunu açıkladı. Yaptığı açıklama ise şu şekildeydi. Evet, ben de salaktım zaten. İş partisinde ve yüzlerce insanın ve basının önünde böyle bir şey yapayım. Kendimi çok aşağılanmış hissediyorum. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı ve bize katılmayı unutmayın.